Bazı hocalarımız sakal kesmenin azabı yoktur, bir şey olmaz diyorlar. Var mıdır demiş. Varsa neden yok diyorlar. Ne yapmamız gerekir?
Bazıları şöyle diyor, bazıları böyle diyor. Biz o bazılarının dediği sözler doğrultusunda değil de kaynaklarımız ne diyor? Bu doğrultuda cevap vermemiz daha uygun olacağı kanaatindeyim. Kaynaklarımızda ki özellikle bu mezheplerin de görüşünü toplama hasebiyle El-Mavsu'a, El-Fıkhiye, El-Kuveytiye bakılacağı zaman e, Hanefi, Maliki, Hanbeli bir de Şafilerden bir kavil. Yani zehebe cumhurul fukaha tabirini kullanıyor. Fukahanın cumhurunun savunduğu görüş ki el hanefiyetu vel malikiyetu vel hanabile ve huve kavlun inde şafiiye. Şafilerden de bir kavil olarak e, diyor ki ennehu yahrumu halkul lihye. Sakalı tıraş etmek haramdır. Yani fukahanın cumhuruna göre böyledir. Zira Peygamber aleyhissalatu vesselamın ifaul lihye ile alakalı hadis-i şerifine ki emrine, yani sakalı uzatma ile alakalı olan hadis-i şerifindeki emrine münakız olacağından dolayı bunun e, haram olduğu görüşüne gitmişlerdir. E, İbn Abidin e, haşiyesinde kabzaden daha aşağı miktarı kısaltılmasının e, uygun olup olmamasından bahsederken lem yubihu ahadun ifadesini kullanmıştır. Yani fukahadan hiçbir kimse e, kabzeden, yani bir kabzeden daha aşağı miktarı kısalt, kabze e, bir avuç, yani sakalını böyle yukarıdan beri tuttuğunuz zaman tutam denilebilir.
Kabze nedir hocam? Avuç. Bir tutam mı derler? Evet.
Oradan daha e, aşağı miktarı kısaltılmasını fukahadan hiç kimse mubah kılmamıştır. Deniyor ki bu ifadeden e, halk daha şiddet olduğundan dolayı halkı ise mubah kılan hiç kimse olmamıştır. E, bu manada bir görüş. E, Malikilerde e, Dusuki haşiyesinde de aynı şekilde ki erkeğin tıraş olmasının haram olduğundan bahsediyor. Hattı zatında bunu yapan kimsenin e, tiplendirilmesi, edeplendirilmesi, yani gerekirse darp edilmesinden ki dünyevi hüküm itibariyle. E, Şafilerden de Ebu Şame e, aynı şekilde bunun e, caiz olmadığını, e, hatta mecusilerin e, adetine benzeme olduğu ifadesini söylemişlerdir. Hanefi kaynaklarında da böyle. Ancak e, Kalyubi var Şafii kaynaklarında. Orada diyor ki Şafii mezhebinde esah olan görüşe göre halkul lihye mekruhtur. Yani ennel, enne halkal lihye mekruhin inde ashab-ı Şafiiye fil esah. E, o yüzden e, deniyor ki e, üç mezhebe göre, mezhebin görüşüne göre haramdır. Tabi buradaki haram tahrimi mekruh manasında, yani inkarı küfrü gerektiren bir haram değil, ameli haram, içtihadi haramdır.
Tabii şunu da ifade edelim. İçtihadi haram ile normal haramın hukuk açısından, yani hüküm açısından bir farklılığı yoktur. İkisi de günahtır. İkisinden dolayı da ahirette kişi vebal görecektir. Ancak delillerinde, vurut ve delaletinde kat'i olmadığından dolayı veya olduğundan dolayı birinde inkarı küfrü gerektirir veya gerektirmez. Yani içtihadi haram inkarı küfrü gerektirmez. Çünkü içtihat ile o hüküm sabit olmuştur. Kat'i haram ise inkarı küfrü gerektirecektir. Sakalın e, kesilmesinin haramiyeti de içtihadi bir haramdır. Ki inkarı küfrü olsaydı dediğimiz gibi Şafii ashabının bunu e, haram değildir ifadesiyle küfre nispet edilmeleri gerekirdi ki haşa böyle bir şey, böyle bir iddia da yanlıştır. O yüzden üç mezhebe göre sakalın kesilmesi haramdır. Tıraş eden kimse günahkar olacaktır. Şafii mezhebine göre ise, mezhebin görüşüne göre ise tenzihen mekruh ifadesi e, kullanılıyor ki Şafilerde Düsuki bunu naklediyor. Ama Hanefi, Maliki, Hanbeli ve Şafilerden bir kavli. Hatta bazıları diyor ki İmam-ı Şafii'nin kendi görüşüne göre de haram e, görüşü. Ancak mezhebin kendi görüşü tenzihi görüş olmasıdır. O yüzden e, cumhura muhalefet etmek suretiyle, yani burada biz bunun caiz, e, önemli değildir deyip de bunu hafifletmek uygun bir şey de değildir, doğru değildir. Kaynaklarımız çok açık bir şekilde, net bir şekilde bu görüşleri de beyan etmek.